Yaşar Can Temizel'in düdüğü, Gaziantepspor, Gölcükspor, Ziraat Türkiye Kupası 3. tur mücadelesi başlıyor. Oğuzhan. Ferhat topla buluştu şimdi Gaziantepspor'da. Ferhat'ın pası. Gerilerden Orkan vurdu. Kaleci Veysel Boz. Polat Güren. Uzun bir top. Abuzer Gaffar kalecinin üstüne aşırttı. İçeride mi dışarıda mı bu müdahale? Hakeme baktım, devam dedi. Bora Sevim'in bir müdahalesi vardı. İşte bu pozisyon. Gaffar kalecinin üzerinden aşırtmak istedi. Bora Sevim'in müdahalesi var. Ceza alanı dışında. Müslüm Süleyman'a doğru baskı var. Kaybetti topu. Ender ceza sahasında. Ender kaleciyle karşı karşıya ve gol! Ender'in golü, Gölcükspor Gaziantep deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Müslüm kaleye vurdu. Polat'ın sırtına çarptı. Lima. Lima döndü vurdu, gol oldu. Nefis bir gol. Gaziantepspor eşitliği yakalıyor. Lima Abuda Gaziantepspor eşitliği getirdi. Oğuzhan Demirer ve 90 dakika bir birlik eşitlikle sona eriyor. Aydın girdi araya. Cemal Doğu söktü topu. Şimdi Cemal Doğu sağ taraftan geliyor Gölcükspor. Cemal Doğu ceza alanında pasını gönderdi ve gol! Abuzer Gaffar Toplu. 2-1 öne geçiyor Gölcükspor. İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Cemal Doğu'nun ortasında Abuzer Gaffar Toplu skoru 2-1'e getiren golü atıyor. Kamara'nın pası. Muhammed çok tehlikeli bir noktadan faulü belirliyor maçın hakemi. Nefeslerin tutulduğu an Gaziantep'te Kamil Ocak stadında. Muhammed ve Orkan kaldı. Muhammed kaleye vurdu ve gol! Nefis bir gol! Muhammed İldiz'in golü. Harika bir gol. Gaziantepspor 2-2'lik eşitliği yakalıyor. Muhammed'in golü işte ekranlarınızda. Süper bir gole imza attı Muhammed. Skor 2-2 oluyor Muhammed İldiz'in golüyle.
Baskısı var Gölcükspor'un. Cemal Doğu. Cemal Doğu yerde kaldı, faul. Süleyman Özdamar faulü yapan isim Gaziantepspor'da. Bilal kaleye de vurabilir. Bilal kaleye gönderdi. Direkten döndü. Bilal harika vurdu. Üst direkten geri geldi top. Abuzer. Abuzer'in pası. Elle oynama. Kırmızı kart çıktı. Büyük şok. Oğuzhan Türk kırmızı kart görüyor. Süleyman. Abdülkadir unutturdu orada kendisine, ortasını yaptı. Kamara vurdu ve gol! Gol, gol, gol! Kamara'nın golü. Gaziantepspor 3-2 öne geçiyor. Dakika 120. Son dakika golü geliyor Kamara'dan. İşte gol Kamara. Orkan taca attı. Orkan da bir sakatlık yaşıyor. Ve son düdük geldi.
11 numara.